Oysa ne çabuk unuttum o eski günleri. Sensizliğin vermiş olduğu acıları. Yüreğimde ne kadar da büyükmüşsün sen. Unutmak istedim, unutamadığım günleri. Sevginin içinde kaybolmak istediğim anları, hüznünün içinde gözyaşı döktüğüm zamanları. Dedim ya, halbuki ne kadar çok sevmişim seni. Bazen aklıma geliyorsun gecenin bir yarısı. Bir sigara yakıyorum. Dumanım sen, sözüm sen, aşkım sen, sen olmalısın diyorum. Ey sevda gözlüm, ey aşkı özel, sevdası özel, ey cennet gözlü yar, sensizliğin içinde yalnızım ben. Halbuki ne kadar çok severdim seni. El ele dolaştığımız sokakları, sana ilk aşkım dediğim o lambanın altı. İşte ben hala oralarda seninleyim. Bir hüzün gibi, bir aşkın içinde kaybolmuş bir deli gibi. Seven ben, aşkı anlatan ben, sen sen diyen gene ben. Sensizliğin içinde kaybolan da ben. Bir sigaranın dumanı gibi içine çeken ben, giden sen. Umut sen, aşk sen, yürek sen, gözümden dökülen yaşlar sen. Ey sevgili, ey güzel gözlü, ey yüreği özel, sevdası güzel, sen olmalısın sen.